Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Royal Pass M18 ödülleri belli oldu arkadaşlar. Daha önce de ben bunu paylaşmıştım, kıyafetin fotoğrafını, ama şu anda oyun içerisindeki görselleri de belli oldu ve bir söylentiye göre eski Royal Pass geri geliyormuş. Bununla beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Hemen bakalım neyimiz var. Şöyle bir seviye de çok güzel tatlış bir etekli elbise veriyor ama bu kadar eteği geniş olması değil, daha tatlı olabilirdi arkadaşlar. Çünkü bunlardan hep mermi yeniyor. Biliyorsunuz o eteğin kenarına falan değdi mi siz de mermiyi yiyorsunuz. O yüzden rank kasarken güzel olmuyor ama bence bayan oyuncular için çok tatlı olmuş ve saç deseni de mükemmel uyumlu olmuş. Evet, şu arkadan sesleri duyuyorsunuz değil mi? Şu anda bizim bir deliriyor. Oyuncağıyla oynuyor şu anda Yumi. Çok güzel bir mini 14 deseni var burada. En azından Royal Pass'e güzel başladı. Geçen sezon ödülleri hiç beğenmemiştik arkadaşlar. Saçı atladı arkadaşlar. Gördüğünüz orada ama saçı zaten şu anda kafasında siz görüyorsunuz. Bayağı tatlı. Ben çantayı çok beğendim. Yani açıkçası yani bu zamana kadar gelmiş en güzel çantalardan bir tanesi olabilir. Ben genellikle böyle çantaların 1-2 seviyelerini çok seviyorum. 3 seviyeyle genellikle zaten çok iyi oluyor ama genellikle 1 ile 2 seviyeleri çöp oluyor. O yüzden de bunun 1 ile 2 seviye hali merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada da bu video özel 5 kişiye Royal Pass çekilişimiz var. Tek e-pin sayesinde arkadaşlar gördüğünüz yanda da çıktı zaten. Siz de tek e-pin üzerinden uygun fiyatlı UC'lerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Anında teslim oluyor bu arada. Bu arada 15 level'da gördüğümüz kıyafette bizim Royal Pass'teki 50 seviye destansı setimiz olacak arkadaşlar. 15'te bir tane dansımız var. Onu daha göremedik. Görseydik tatlı olabilirdi. Bu paraşüt desenini bu sezon mu veriyor emin değilim. Ona bir bakmamız lazım arkadaşlar ki size doğru bir bilgi verelim. Hem 20'de hem 21'de iki tane paraşüt deseni veriyor olarak görünüyor ama doğru mu değil mi emin değiliz. Sadece gösterdikleri üzerinden gidiyoruz. Bunu alacağız. Bu paraşüt çok tatlı olmuş bu arada. Benim hoşuma gitti. 25'te böyle bir set veriyor. Biliyorsunuz kış geliyor ve yılbaşında gelecek arkadaşlar bu Royal Pass'imizde yeni yıla doğru. O yüzden de bence daha tatlı oluyor kış dönemleri PUBG Mobile'de. Siz ne zaman oynamayı seviyorsunuz arkadaşlar? Evet, PUBG Mobile'de kışın oynamak daha tatlı herhalde. Serin serin böyle yorgan içerisinde falan. Bu arada dediğim gibi çekilişe katılmak için de yorumlarınızı yazın. Kanalı takip edin arkadaşlar. Instagram'dan da mutlaka takip edin. Ben Instagram'dan ulaşıyorum. Yorumlarınızın sonuna Instagram adresinizi yazmayı unutmayın. Şöyle bir devam edelim bakalım başka bizleri neler bekliyor. İleriye dolalım. Şöyle 35 seviyede bir tane SKS desenimiz var. İdare eder diyelim, geçelim. Çok fazla kullanılan bir silah değil de ben şöyle bir şey istiyorum arkadaşlar. Gerçekten bak bunu isteyenler like atsınlar. Ben de göreyim, hatta Instagram'dan da bana yazın. PUBG Mobile etkilerini göstereceğim. Bir kere M4 deseni versin bedava ama Royal Pass'i açmayan kardeşlerimizin de şöyle yukarıda free yazıyor. Orada bir tane M4 deseni olsun ya. Ben bunu çok istiyorum. Siz de isteyin. Bakalım çok istek varsa ben gerçekten PUBG Mobile'e göstereceğim bu isteklerinizi. Ona göre de bakalım belki böyle bir şey yapar. Scar deseni hoşuma gitti. Güzel. En azından Royal Pass güzel gidiyor. Ben beğendim. Hem çanta deseni olsun, hem kıyafetimiz olsun, hem de buradaki Scar deseni olsun, hem de daha 50'ye gelmeden beni tatmin eden bir Royal Pass oldu arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.
Bakalım ileride neyimiz var? Geldik işte buraya. Şimdi burada neyimiz var arkadaşlar? Ben bu arada sesi inşallah çok açmamışımdır arkada. Arkadaşlar şu setin mükemmelliğine bakar mısınız? Yani bu sete oyunda düşmeyecek yoktur bence. Bütün bayan oyuncularınız bunu çok fazla sevecektir diye tahmin ediyorum. Hatta kameramı da şöyle yukarıya çekeyim, siz komple görün arkadaşlar kıyafeti. Ben diğerine bakmak bile istemiyorum. Erkek olana bakmak bile istemiyorum. Kadın kıyafeti olan Scar'la da çok uyumlu. Mükemmel bir set abi. Yani şunu çok uygun fiyatlara alabiliyoruz artık, biliyorsunuz UC fiyatları çok ucuz pahalandı. Dediğim gibi TK Pin'den alırsanız orası tabii ki de uygun. Ama dediğim gibi diğer türlü arkadaşlar yani alınacak durumda değil ama yani bir Royal Pass olmuş 95 TL 90 TL belki, tam şu anda fiyatlarına bakamıyorum. Bu sete hiç bakmaya gerek yok arkadaşlar. Kış setimiz var. Varken hazır onu alıyoruz gidiyoruz. Ödün ötekine bakmaya gerek bile yok. Çünkü diğeri çok daha güzel. Bu seti seçecek olan yoktur diye tahmin ediyorum ben. Arkadaşlar ama dediğim gibi yani 95 TL'ye oyunda bir tane onlu bile çeviremiyorsunuz sandıklara. 95 TL'ye bir tane destansı set, bir tane çanta, üzerine puan düzgün kasarsanız bir tane daha destansı set, üzerine M2 deseni çok tatlı bu arada. Çok hoşuma gitti. Scar deseni de güzel, mini deseni de idare eder dersek bence 95 TL'ye oyunda alabileceğiniz en güzel Royal Pass'lerden bir tanesi açık ara bu arkadaşlar. Sonra bana kızıyorsunuz abi yok kötü, yok bok gibi bilmem ne de. Arkadaşlar şunu hesaba katın. 95 lira oyuna yatırsanız kaç tane sandık açabilirsiniz? Bir kere açarsınız. Ne destansı set çıkar, ne çanta çıkar, ne Scar deseni çıkar. Yani 4-5 tane desen, silah deseni, üzerine destansı setler, üzerine emojiler falan, saç desenleri 10 numara 5 yıldız bir Royal Pass. Bunu da beğenmeyenler artık bence PUBG Mobile'da izlemesinler. Yani bu Royal Pass videonu izlemesinler. Ben beğenmediğim zaman söylüyorum. Bak bir level hali bile çok güzel abi bak. Bir level hali de güzel. 2 level hali çok tatlı. 3 level hali de mükemmel. Ben beğendim abi Royal Pass'i. Bak gönül rahatlığıyla diyorum ki imkanı olan kardeşlerimiz alsın. İmkanı olmayan kardeşlerimiz de dediğim gibi çekilişe katılsınlar ve Instagram'dan takip edin. Bu arada her gün canlı yayındayız. Canlı yayında da UC ödüllü custom room'larımız oluyor arkadaşlar. Royal Pass ödüllü. O canlı yayınlara katılmak için de abone olun. Bildirimi alın. Ayrıca TikTok'ta da yayındayım her gün. Oradan da dediğim gibi gelip odalarımızı kazanarak arbalet odası yapıyoruz. Kazanıp Royal Pass kazanabilirsiniz. Fiyatı kardeşi olmayanlara, fiyatını karşılayabilecek kardeşlerimiz olmayanlara bu videoyu gece konu çekiyorum. Bir de night oynuyoruz. Biz o da level kasıyoruz da çok fazla konuşamıyorum, kusura bakmayın. Şöyle ileri doğru saralım. Başka bir şey var mı? Çok fazla oyalamak istemiyorum. Bunlar Royal Pass alakalı değil arkadaşlar. Yeni gelecek bir tane yoldaş var. Kurt yoldaşı gelecek oyuna biliyorsunuz. Bozkurt Kurdu oyuna geliyor arkadaşlar. Asıl bayrakları bu da onun yanında gelecek setlerden bir tanesi olacakmış. Şöyle ileriye doğru sarayım. Çok fazla bekletmek istemiyorum sizleri dediğim gibi. Şöyle bir tane tavşanımız var. Şu şekilde bir tane kurtumuz var. Umarım bu da böyle etkinlikle gelir veya ucuz yolla alabileceğimiz bir şekilde gelir. Bu arada kameram çok karanlıkmış galiba ama bu seferlik beni idare edin arkadaşlar.
Şöyle güzel bir kurt desenimiz var. Bu büyük ihtimalle atlarkenki sırtımızdaki hali, bu yüzerkenki hali. Tatlı olmuş bu arada ya. Ulamalara, havlamalara falan çok tatlı olmuş. Ben bu yoldaşı çok beğendim. Umarım çok pahalıya bize mal olmaz. Biz de alabiliriz. Çünkü artık biliyorsunuz ki ay maşallah bu ne ya? Abi bu neymiş böyle ya? Bu bayağı güzelmiş bu arada. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Arid Hunter Body Set. Bu bayağı güzel oldu bu arada. Ya bunu çok fazla beğenmedim açıkçası. Yani altın koruyucu setini ama ben diğerini, ilkini çok fazla beğendim. Şöyle devam edelim. Başka neyimiz var? Bu da büyük ihtimalle kurt setine özel gelecek arkadaşlar. O sandığın içerisindeki olacaklardan bir tanesi. Bakalım başka neyimiz var? Şurada bir tane vektör görünüyor, yükseltilebilir. Çanta neymiş abi? Ben bunu maske falan sanıyordum. Çantaymış. Çiçek. Çanta çok güzel ama çok kaba be. Bak bir level hali de güzel, 2 level hali güzel, 3 level haline bayıldım bu arada. İlla olmasını isterim ama çok kabaymış ya. Birazcık daha ince yapabilirlerdi belki. Paraşütümüz güzel, bir tane yükseltebilir vektörümüz var. Bunları dediğim gibi çok fazla insanlar talebi olmadığı için çok fazla göstermiyorum bu tarafları. Hızlı hızlı geçiyoruz. Vektör hastaları durdurup bakabilirler. Bu şekilde bir tane yükseltilebilir UMP desenimiz var. Şöyle mesajımız var. Seviyemiz bu şekilde ama bende full bir tane UMP var. O yüzden hiç bulaşmam ama kablosu çok hoşuma gitti. Şeker şeklinde yapmışlar. Yılbaşı bence PUBG Mobile'in en güzel dönemlerinden bir tanesi oluyor. Ay Gekmon. Abi şunu getirdiler ya. Of, ben bunu almak istemiyordum ama şunun dur bakayım bir. Abi şu Kar 98'in güzelliğine bakar mısın ya? Yani bilmiyorum, tek atarsak alırım, alamam belki de ama gördüğünüz gibi gayet tatlı bir yeni sezon bizi bekliyor arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.